Milli Eğitim Bakanlığı, Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü ile Türkiye Yeşilay Cemiyeti'nin ortaklaşa yürüttüğü proje, gençlerin zararlı alışkanlıklar konusunda farkındalık kazanmasını hedefliyor. Aynı zamanda öğrencilerin sanatsal yönlerini desteklemeyi ve toplumsal konularda duyarlılık geliştirmelerini amaçlıyor. Proje kapsamında Türkiye'nin dört bir yanından milyonlarca öğrenci bağımlılıkla mücadele temalı eserlerle yarışmaya katıldı. Yarışmada dereceye giren öğrencilere ödülleri verildi. Başarı belgesi ve plaketler düzenlenen törende Düzce Valisi Selçuk Aslan tarafından öğrencilere takdim edildi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi ile aynı yaşta olan Türk milletine hizmet yolunda adanmış bir teşkilat olan Yeşilay'la Milli Eğitim Bakanlığımızın ortak işbirliği protokolü çerçevesinde sağlıklı nesil, sağlıklı gelecek diyerek her yıl görsel ve edebi alanlarda iki kategoride öğrencilerimizde bağımlılıkla mücadele, bağımlılık ve Yeşilay'ın görev ve fonksiyonları noktasında farkındalığı arttırmaya dönük yarışmalar düzenliyoruz. Ben büyük bir gururla görüyorum ki Düzce'mizdeki ilkokullarımızdan, ortaokullarımızdan, liselerimizden, yani her kademeden öğrencilerimiz büyük bir merakla, büyük bir katılımla bu yarışmalara iştirak etmekte. Türkiye'de kamu yönetimi, sivil toplum kuruluşları ve öncü bayrakları olarak da Yeşilay'ımız bu bağımlılığın her türlü zararlarını ortadan kaldırma konusunda ciddi bir gayret, ciddi bir mücadele de yürütülmektedir. Yeşilay Uluslararası Kamp Merkezi'ni ilimiz Kaynaşlı ilçesi Yaylagöl mıntıkasında hayata geçirmiş olacağız inşallah. Yeşilay'ın çalışma ve uluslararası prestij açısından bu güzel eserin ilimize kazandırılmasında emek veren tüm dostlarımıza, tüm büyüklerimize ben kalbi şükranlarımı sunuyorum. Bu tesis inşallah hem Yeşilay'ın hem Düzce'nin dünyaya açılan yüzlerinden bir tanesi olacak. Bu güzel yarışmada emek veren, katılan tüm öğrencilerimizi kutluyorum. Dereceye giren öğrencilerimizi ayrıca kutluyorum. Bağımlılığın her türünden uzak, sağlıklı nesil, sağlıklı gelecek diyerek hepinize saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Bağımlı olma, bağımlılık kötüdür, hayatları söndürür. Dönmezsen yanlıştan ömrünü de süründürür.
Hayat güzel, ağaçlar yeşil, gökyüzü mavi. Sen sen ol, zamanında bil bunların kıymetini. Temiz havayla doldur sadece ciğerlerini, çek zarardan daima elini eteğini.